Tuzlu pasta yapıyorum. Malzemeler olarak bir paket margarin. Oda ısısında yumuşamış olacak. Sonra bir çay bardağı sıvı yağ. Bir yumurtanın sarısı. Beyazını üstüne kullanacağız. Bir yemek kaşığından az bir şekilde tuz. Bir yemek kaşığı kadar şeker. Yarım fincan limon suyu ve alabildiğine bir şekilde un. Bu şekilde hemen kabartma tozunu da unla birlikte koyacağım. Bu şekilde yoğurma işlemine geçiyorum. Önce şöyle yağımı elimle iyice bir eritiyorum. Sonra şöyle kulak memesi yumuşaklığı oluncaya kadar da unumu ilave ediyorum. Bu arada hemen bir paket karbonatımı da katıyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde koyuyorum. İyice koyduğum unu içine toparlandıktan sonra ihtiyacı var mı yok mu diye tekrar ununu ilave ediyorum. Şöyle hamurum toparlanıncaya kadar iyice yoğurma işlemine devam ediyorum. Un yeterli. Azar azar ele yapışmayacak şekilde ilave ettim ve hamurum ele yapışmayacak şekilde kıvama geldi. Şimdi tabağından çıkarıp şöyle biraz da tezgahın üzerinde toparlamak istiyorum.
Şöyle yaptığımız zaman şekil alacak şekilde, dağılmayacak şekilde olursa tamam, o şekilde kadar yoğuruyoruz. Yoğurmuş olduğumuz hamurumuzdan küçük küçük bezeler halinde elimizin içinde halka haline getirecek şekilde hamurumuzu yuvarlayıp önce yumurtanın akına sonra da susama batırıyorum. Şu şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Önce yumurtanın beyazına, sonra susama batırıp tepsime koyuyorum. Evet, hamur gayet güzel. Böyle dağılmıyor yaparken. Bu malzemeden tam 2 tepsi ve fazlasıyla rahatlıkla çıkıyor. Bereketli bir tarif. Gayet de güzel. Hiç de bozulmuyor. Uzun süre saklanabiliyor. Şöyle gelişi güzel yuvarlayıp kandil simidi gibi şeklinde yuvarlak tuzlu pastalarımız hazır. Halka şeklindeki tuzlu pastamız hazır. Şimdi 180 derecede bir ısıda fırının orta katında üzeri kızarıncaya kadar pişirme işlemine geçiyorum.
Evet, tuzlu halkalı simitlerimiz fırından çıktı. İlk tepsimiz. Şimdi ikinci tepsimizi koyuyorum. Şöyle göstereyim, sıcak sıcak. Gayet altı da üstü de güzel bir şekilde pişti. İyice soğuduğunda kıyır kıyır çok güzel bir tuzlu halkalı simitlerimiz, pastalarımız oldu.